Sınır açısının kırk iki derece olduğu bir ışık prizmasına tek renkli S ışık ışını gönderiliyor. S ışık ışını O noktasından sonra bir, iki, üç, dört ve beş numaralı yollardan hangisini izleyebilir? Sınır açısı kaç derece? kırk iki derece. Şurası otuz derece. Normali çizelim bir. Burada normali çizdiğimizde normali bu şekilde olacak. Ve burası altmış derece olacak. Yani bir kere bir gibi gidemez. altmış derece ile geldiğine göre tam yansıma yapacak. O zaman iki gibi de gidemez. Yani tam yansıması neresi olacak? Bu şekilde gelecek. Nereye geldi? Ayırıcı yüzeye geldi. Peki yine normal çizeceğim. Ki açıyı bulmam lazım buradaki. Bakın dikkat edin. Burası otuz derece. Burası altmıştı. Şurası da altmış derece. Peki burası otuz derece. Şunu biraz daha uzatalım. Burası otuz derece ise burası altmış derece. Burası doksan derece. Şimdi bakın burası otuz, burası yüz yirmi ise burası otuz derece olacak. Burası ne olacak? altmış derece olacak. Peki neyle geliyor? otuz derece ile geliyor. Sınır açısı altmıştan neydi? Küçüktü. Şimdi otuzla geldiğine göre sınır açımız da kırk iki olduğuna göre sınır açısından küçük bir açıyla geliyorsa diğer ortama geçer. Yani üç gibi gider. Cevabımız C seçeneğidir.